Masum Bey merhaba.
Merhaba abi.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Neden başvurmuştunuz bize?
Benim boynumda fıtık vardı iki yerde.
Sağlı sollu.
Sağlı sollu. Beni yat, de sağa de sola yatamıyordum. Gece kalkıp ayakta duruyordum. İşte size başvurdum. Elhamdülillah müdahale ettiniz. Bayağı rahatladım.
Evet, e, ne tür sıkıntılar yaşıyordunuz?
Ee, yorgunluk vardı boynumda.
Bize gelmeden evvel.
Evet. Size gelmeden evvel zaten çok rahatsızdım. Yani kollarımı, kafamı sağa sola şey yapamıyorum, yorgun düşüyordum. Parmağıma vuruyordu, koluma vuruyordu. İşte gel size başvurdum. Elhamdülillah bayağı rahatladım.
Peki şimdi e, Allah'ın izniyle hiçbir ağrınız var mı?
Ben şu anda yok.
Evet.
Şu anda iki.
Kaçıncı seans bu? İkinci seansta e, kollarda ağrı, uyuşma
Evet. Onlar bitti elhamdülillah.
bitti. Şimdi çok iyisiniz.
Allah'a çok şükürler olsun.
Peki efendim, e, peki e, bize geldikten sonraki durumunuzu anlatıyorsunuz. Gelmeden evvel neye istinaden, neye güvenerek geldiniz bize?
İşte yani Allah'a önce siz, yani önce Allah size güvendim. Buraya başvurdum. Elhamdülillah çok şu anda kendimi çok güzel hissediyorum.
Bu kadar çabuk iyileşeceğinizi düşünüyor muydunuz?
Zannet, zannetmiyordum. Yorgun düşüyordum. Evde kalkıp otur, oturuyordum. Bayağı sıkıntı içindeydim. Yani ne sağa ne sola.
Ya iki seansta bütün ağrılarını ve uyuşmalarınızı atacağınızı düşünmüyordunuz, öyle mi?
Şu anda elhamdülillah. Yok. Böyle çabuk bu ağrı boynumda vardı, yorgun düşürdüm, kafamı bile tutuyordum gerçekten.
Ya,
Yani ben bunu yaşadım, beş altı aydır yaşıyorum.
evet. Peki efendim. Ee, size geçmiş olsun diyorum.
Allah razı olsun.
İnşallah şifanızın daim olmasını dilerim.
Allah sizi utandırmasın.
Amin inşallah.
Herkese tavsiye ediyorum yani buna ben yaşadım ben.
Peki efendim. Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Tekrar tekrar geçmiş olsun. Şifalar olsun inşallah.
Teşekkür ederim.